Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Adobe Premiere Pro'nun 2023 versiyonunun videosunu çekeceğiz. Adobe Premiere Pro'yu ilk başlattığımızda karşımıza böyle bir arayüz gelecek. Bu arayüzde Recent kısmı, yani bundan önce çalıştığınız projeler, New Project, yeni proje oluşturmak için, Open Project, bilgisayarınızda var olan projeyi açmak için kullanacağız. Ben yeni projeyle devam edeceğim. Yeni projeye tıkladığımız zaman burada proje ismi, yani projenize vereceğiniz isim. Ben Premiere 1 diye hemen oluşturuyorum. Yanında hemen proje lokasyonu var. Proje lokasyonunun bu projenin nereye kaydedileceğini seçebilirsiniz. Onun yanı sırasında bilgisayarınızda bulunan klasörler var. Mesela Home'da bulunan, onun yanında masa üstünde bulunan video, fotoğraf, bunlar çıkıyor. Doküman, belgelerde bulunan. Ondan sonra indirdiğiniz bir şeyi açmak isterseniz download menüsünden videolar, müzikler ve ekstra olarak burada Sample Media var. Bu Sample Media Adobe'nin size verdiği hazır videolar arkadaşlar. Buradan istediğinizi mesela seçebilirsiniz. Ve hemen sağ alttan projemizi oluşturalım. Şu an projemiz oluştu. Projemizi oluşturduk ancak bir sekansımız eksik. Sekansı açmak için de File, New, Sekans. Bunu seçtikten sonra ister buradan hazır sekans seçip mesela 1080p 23.9 FPS 24, 25, 30. İsterseniz buradan 1080p 24, 25, 30, 480p, 720p. Bizim için önemli olan 720'nin yanındaki bu 60, 50, 24'tür. Bu isterseniz buradan hazır seçebilirsiniz. İsterseniz de burada marka seçebilirsiniz. Bunun altında time base. Buradan frame per second, yani burada seçtiğimiz FPS'imiz. Kaç FPS olmasını istiyorsak. Mesela ben 25 seçtim. Buradan videomuzun frame size, yani videomuzun farklı çözünürlüğünü girebiliriz. Burası yatay, burası dikey. Burada dijital medyada genellikle kare piksel, yani square piksel kullanılır. Bunun yanı sıra diğer ayarları ellemenize gerek yok. Onun haricinde burası düşükse 32.000 ise 48.000 yapabilirsiniz. Burada ise video preview, videomuzun ön izlemesi var. Eğer bilgisayarınızın gücü zayıfsa buradan width ve height'i düşürebilirsiniz. Ama pek fazla kurcalamanızı tavsiye etmem size.
Ve bunun yanı sırasında sürekli bunu ayarlamak yerine şu hemen burada Save Preset var. Yani sekansımızı kaydedebiliyoruz. Buradan seçiyoruz. Mesela bunun ismi ne olsun? 1080p 25 FPS. Ben bunun açıklamasını da yazabilirsiniz bu şekilde. Mesela burası biraz geç, uzun sürebilir. Mesela yaptığın zaman hemen aşağıya custom. Size ait bir klasör açıldı. Custom menüsü. Buradan seçip ilerleyebilirsiniz. Mesela şunu da eklemek istiyorum. Mesela YouTube'da veya farklı çözünürlük eklemek isterseniz ben bu fotoğrafı videoya koyuyorum. Bunu alıp sekans menüsüne gelip mesela 4K mı istiyoruz? Buraya 7680 ve uzunluğa da 4320 girerseniz videonuz 4K olur. Eğer isterseniz 2K istiyorsanız o değerleri buralara girin. Eğer istiyorsanız 1080p istiyorsanız o değerlere girebilirsiniz. Yani bu da bir aklınızın bir ucunda bulunsun. Ve ben bunu gelip buradan custom'da az önce kaydettiğimi seçip OK dersem ve buraya sekansımız açılır.